Yayınına biri yazmış abla.
Oradan bir Taksim İlk Yardım'dan bir
Ha.
İşte Pınar, Pınar Hanım'dan başkasını dinlemeyeceğim.
doktora, Sakarya'dan bir doktor arkadaşıma ve istihbaratla çalışan
Caner'in yayınını izledim, şok oldum. Ya arkadaşlar, ya
Yok.
bir doktora sordum ve üçü de aynı şeyi söyledi.
arkadaşlar Allah'ınızı peygamberinizi severseniz.
Bu kesinlikle ve kesinlikle bulaşıcı hastalığı yoktur.
Şimdi biz kendi başımıza onlara söz hakkı vermeden yayını yaptık.
İşe başlarken insanlara bulaştırabileceği bir hastalığı yoktur diye bir rapor alıyoruz ya.
Şimdi onlara da söz hakkı veriyoruz. Yayında ben ona zaten full izlerseniz diyorum ki benim şüphelerim halen gitmedi.
Bu rapora rapormuş. Onun için hiçbir şekilde e, böyle bir rapor yok.
Emniyetten haberi bekliyorum. Eğer bu işin içinde onlar varsa e, ya- yaktım sizi diyorum.
Yani.
Ben kalkıp da kimseye orada hak vermedim ki. Adam anlattı, adamı dinledik. Ya, tu, tu, e, Tuğyan'la da konuşsam onu da dinleyeceğim.
Onun için hiç boş konuşmuyoruz arkadaşlar.
Yani adam şimdi orada değil, orada olmayan bir adama nasıl diyeyim ben sen yok oradaymışsın da şuradaymışsın da burada.
Bilmediğim konulara konuşmuyorum. Bakın herkes durmadan adam koca bir gazeteci yazıyor.
Adam yokum diyor. Mesajları gösterdi. bir on bir geçeye kadar e, mesajlaşıyor e, Tuğyan'la.
Zaten televizyon kanalı sunanları bilmiyorum.
Ondan sonra bir anda Tuğyan'la mesaj atıyor.
Acayip amatörler.
Tuğyan cevap vermiyor bir on birden sonra.
Onları nasıl televizyon programı yaptırıyorlar bilmiyorum.
Sonradan e, oğlu arıyor.
Ya bir adam günde bir sabah yazıyor, yakalandı, akşam yazıyor, tatilde
Ya isimleri biraz zor ya, isimleri de söyleyemiyorum. <laughs> Abla
Yok.
öğlen yazıyor.
Tuğberk miydi?
Tuğberk.
Tuğberk arıyor işte şeyi hmm, Kervan'a.
Kafam karıştı ya bunları izlerken.
Ondan haberi duyuyor.
Ben söylüyorum, bakın bir daha söylüyorum.
Yani şimdi ben burada ne yapayım?
Sonuç bir ayaşlar, iki ayaşlar,
Yani ben kalkıp da şey mi dedim, yok siz
Yok.
çocuklar, orta yaşlar yani böyle
haklısınız. Yani Arap sabununu sordum. Sa- salonda Arap sabunu yoktu da odada niye sa- Arap sabunu vardı? Kameraların fişi niye çekikti? Yani sorulan soruları sordum. Yani ben savcı ya da hakim değilim ki ben orada e, çapraz sorgu yapayım.
Doğru, çok haklısın. Zaten ben yayının başında da söyledim. Hani iyi ki çıkarttınız. Bir sürü çelişki de
Şimdi yanlış anlama Pınar abla. Şimdi e, Kervan senin yayınına katılmak istese mesela, şimdi bir olay olsa almayacak mısın abla?
Yok, ben almıyorum. Benim e, şey, eyvah. Telefon geldi galiba. Ben almam. Ben almam da şey Caner Bey alabilir tabii ki. Diğer YouTube kanalları alabilir. Evet. Bir saniye. Telefon geldiyse gitmiştir. Haberi zaten Tuğberk'ten aldığını söylemiyor. Haber, evet düştü. Düştü. Haberi şeyden, Osman'dan aldığını söylüyor. Evet, e, lütfen şey Caner Bey'in e, şeyine e, aldığı misafire bir şey söyleme. Yani misafire şey demeyin. Caner Bey'e laf söylemeyin. Ha. Demek istediğim o, Caner Bey'e laf söylemeyin. E, bence çok da iyi yaptı. Ben almam kanalıma da heh, geldi Caner Bey. Ben almam da. Heh, merhaba.
Abla sonuçta yani sonuçta yayın yapıyoruz ya, yanlış anlama, Tuğyan da katılsa onu da alırım yani.
Tabii ki.
Yani ona da sorarım. Yani kalkıp da ben ona derim mesela. Bak şeyi de söyledim. Madem kızı yani ben annem olsa dedim sarhoşsa o pencerenin önünden çekerdim. Yani bunu da söyledim. Kalkıp da burada işte Caner gözümüzden düştü. Ben ne yaptım ya? <laughs> Ya böyle yok, çok iyi yazanlar da var da yani.
Yok yok. Merak var var.
Arkadaşlar tek taraflı zaten yayın olmaz. Adamla sağ olsun bütün programlar aradı sordu. Adam yayına katılmadı, bizi kırmadı. Sağ olsun yayınımıza katıldı. Yani sorulması gerekenleri söyledim, sordum. Adam da gayet mantıklı cevap verdi. Zaten savcı emniyet araştırıyor. Orada mıydı değil miydi? Ama mesajları gördüm.
Tabii.
Bir, e, saat yedi buçuk sekizde bir mesaj açmaya başlıyorlar abla. bire kadar.
Hı hı.
Yani ondan bir on bir geçeye kadar.
Bir ona kadar. Bir, bir, evet.
<coughs> bir on bir geçeye kadar.
Bayağı. Hı hı.
Yani devamlı birbirlerine resim video video atmışlar işte, e, o hani salondaki görüntüler var ya, bu yayınlandı. O görüntüler de var, müzik dinlerlerken filan atmışlar.
Hı hı.
Şimdi yani ne diyeyim yani adama, ne diyeceğim, yok sen mi yaptın diyeceğim yani. Ama ne dedim, yaptıysanız sizden eğer şüpheli bir durum çıkarsa savcılıktan yakanızın peşini bırakmam dedim. Daha ne diyeyim şimdi?
Doğru, çok haklısınız. Ben, ben sizin e, iyi ki aldığınızı söyledim zaten. İyi ki aldınız.
Aynen abla.
Bir çelişkili e, şey yakaladık.
Aynen.
Hani ben kendim yayınla, hani yayınıma konuk almam ama siz alırsanız tabii ki dinlerim. Başkaları alırsa tabii ki dinlerim.
Aynen. Bir de Pınar abla şimdi orada araştırdım dedim ya, biz yayına gitmeden önce esnafa da araştırdık.
Yani.
Sorduk yani şimdi kötü demeyen birine niye, ben işte araştırdık sizi kötü dediler diyemem ki.
Doğru.
Bizim de mesela Irak'ta tanıdıklar var. Onlarla da şey yaptık. Hatta çok ünlü bir sanatçının da aynı aşirete mensup e, eşinin olduğunu duydum. İsmini vermeyeceğim. Ondan sonra araştırıyoruz biz şimdi. Kimsenin kötü demediğine ben kötü diyemem ki. Ama kötü bir şeyini kötü bir şeyini görseydim vallahi derdim.
Yok.
İşte bize kötü davrandı, işte yok tehdit etti, yok rüşvet vermeye kalktı ya da olayı bana diyor ki abi diyor delillerle gelsinler, herkesin yayın yapsın diyor. Ben diyor delilli yayın yapsınlar. Ben öbür türlü yayın yapmasınlar demiyorum ki diyor. Öyle bir şey olsa diyor zaten yayın yasağı aldırdım. Yayından önce konuş. Yayın yasağı aldırırdım ya da avukatıma verirdim. Tazminat davalarını açardım diyor. Ama insanlar mış mışla konuştuğu için diyor bizim ona canımız sıkılıyor diyor.
Hı. Pek mış değil. Bugün kendisi de bayağı bir söyledi ama neyse biz ben sizi o, e, şey yapmayayım, ben zora sokmayayım.
Aynen.
Onları ben kendi ana
<coughs> Ben şimdi abla bir, ben orada konuştum da daha video gidip izlemedim. Ne anlattı ne etti vallahi aklımda yok.
alttaki yorumları okuyun ama olumsuz yorumları fazla kafaya takmayın. Yani herkesi mutlu edemezsiniz, bu bir.
Aynen. Aynen.
Bence bu yaptığınız çok önemli biriydi. Hatta çok çok iyi oldu. Bir sürü yeni şeyler çıktı ortaya. Özellikle bazı şeyler var. Altına yorum da yaptım. O dakikaları da izler, izlerseniz.
Ha, bakarım. Bakarım abla.
Yani e, Caner Bey, siz iyi ki e, bugün onu davet ettiniz. O kadarını söyleyeyim.
Yani şu- şeye üzülüyorum abla. Yani ben taraflı değilim ki. Araştırıyoruz tamam, bak yine diyorum. Eğer onların parmağı varsa sonuna kadar zaten yandılar.
Tabii ki.
Ben de bunların hep, siz sen de öyle abla zaten.
Tabii. Hı hı.
Yani elimden gelen her şeyi yaparım ceza almaları için. Yani ben orada kimseyi savunmadım ki.
Aynen öyle.
He, eğer savunulacak bir şey de olsaydı abla gerçekten savunurdum yani. Atıyorum evin her yeri Arap sabunu olsaydı şey derdim ya her yer Arap sabunuymuş. Kızlar haklı, orada da Arap sabunu vardı derdim.
Evet.
Ya da ne diyeyim mesela, ne vardı mesela? Ee, camın açık olması onu dedim, hani ses var.
Ve camın açık olması Arapsa önce yerde.
Müzik dinlenir mi o saatte cam açık?
Hı hı.
Yani sordum sorulacak soruları.
Evet.
Kimseyi de savunmadım. Ama şimdi adam da anlattıklarını yani Bir şey yok, çelişkili bir şey yok yani.
Doğru.
Ben adama ne diyeyim, adama mı bağırayım? Sen mi yaptın diyeyim, yok onlar mı yaptı diyeyim. İlk başta ben de dedim. Otopsi raporu çıkmadan madde vermişlerdir. Maddenin etkisiyle e, halüsinasyon görüp camdan aşağı yönlendirmişlerdir. Bunların hepsini ben söyledim. Ya şimdi madde çıkmadı. Otopside madde çıkmadığı zaman ben üzerine niye gideyim bunun da? Mesela alkol diyorlar, iki şişe çıkmış abla. İki şişede o kadar promil çıkmaz ki. İki şişe içilmiş.
Öyle mi?
Abla iki şişe, iki şişe şarap içilmiş. İki şişe şarapta üç yüz promil çıkmış.
üç nokta üç nokta elli üç demişlerdi ve e, neydi?
Tabii abi.
Bu yaklaşık dört şişeye denk geliyor gibi bir şey söylemişlerdi.
Ha? <clears throat> İki,